Rinoplasti yani burun estetiği sonrası burun ucunu biz hep yüksekte çıkıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki ameliyat sırasında bir ödem var, şişlik var ve fazla deri burnu mutlaka ameliyat sonrası aşağı ittirmek istiyor. Çünkü biz ne yapıyoruz? Kıkırdağı ve kemiği ameliyat ediyoruz. Ama baktığınız zaman üzerinde bir deri de var ve o derinin bir ağırlığı da var. Deri hep eski yerine gitmek istiyor. Biz bu yüzden ameliyatta burunları biraz fazladan kısaltırız. Çünkü biz biliriz derinin onu ittireceğini. Tabii ki bunun miktarı bizim kararlarımızla gerçekleşen bir şey. Yani ağır bir deride, kalın bir deride, çok uzun bir buruda burnu daha çok kısaltıyorsunuz. Ama incecik bir derisi olan bir hasta, çok sarkık değil. Bu hastayı fazla kalkık çıkmanın bir anlamı yok. Burun ucu düşmesi, evet, şu pembe olarak gözüken alt yan kıkırdaklarımız bizim ve bunların ameliyat için gelen hastalarda %90 ihtimalle bunların uzun olduğunu görüyoruz biz. Ve bunları kısaltmak gerekiyor. Kısaltmadan yapılan cerrahilerde bu kıkırdak burun ucunu hep aşağıya ittirmek isteyecektir. O yüzden yan kıkırdakların, alt yan kıkırdakların kısaltılması, burun ucunun istenen noktaya gelmesi ve bu ortada beyaz olarak gördüğünüz strut graft dediğimiz bir şey, bir kıkırdak yaması. Bunun aşağıya güzel bir şekilde oturtulmasıyla burun ucu düşmesi dediğimiz problemler en aza indirgenir. Hiçbir şekilde böyle bir ihtimal yok denemez. Evet, burun ucu ameliyat sonrası bir miktar rotasyon kaybeder. Yani kalkıklığından bir miktar kaybeder. Zaten bu bizim bir miktar istediğimiz bir şeydir. Çok çok nadiren istediğimizden fazla inme ihtimali de yok denemez.